Yaptığımız için birbirlerine daha çok yaklaşabilirler.
Haklısın Karatay ama yapabileceğimiz başka bir şey yok. O yüzden tüm gücümüzle itmeliyiz. Yoksa kurt buradan asla çıkamayacak.
Anladım. Hadi o zaman. Tüm gücümüzle.
Bu drone sizde olsaydı ne olurdu? Bir şey olmazdı. Bana sadece kutularını verdiler.
Bir kurdu kurtarıyorsunuz. Aferin size.
Gelin bakalım size kimi göstereceğim.
Daha fazla itmeliyiz yoksa ezilecek.
Hadi bakalım ufaklıklar. Bütün gücünüzle.
Drone'un drone. Gördünüz mü?
Yaşasın, kurtuldum. Kurtuldun değil mi?
Drone'u aldık. Drone aldık. Bu adını yazmayacağım ama bu videonun adı Dur yeni drone'um.
Ay, çok korkuyorum. Her şey çok teşekkürler. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Rahatla artık Sarıcak. Baksana onu kurtardık ama yine de bizden korkup kaçtı.
Sen beni merak etme ufaklık. Dönerken yapacağımız yarışta nasılsa en iyi olacaksın. Kendine çok yüklenme ve asıl sen rahat ol.
Bence ikiniz de çok rahatlamayın. Çünkü yarış çoktan başladı bile.
Hey, beni unuttunuz. Her yere de yarışarak gidilmez ki canım.
Şimdi bunu bir yırtalım. Bizim işimize yaramayacak. Bak şey yaraması da burada. Drone aldık.
doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Diyeceksiniz ki abi bana da bir öğretsene nasıl uçuluyor. E, e, size
Sevindik sobe.
Sen sobelendin.
öğretirim nasıl uçmasını. Yarın videosu gelecek nasıl uçuyor.
Sen de her seferinde aynı yere saklanıyorsun ama. Hem sırtımı göremesem de üzerindekini hissedebildiğimi öğren artık.
Nasıl uçuyor videosu gelecek.
Bunu aklımda tutmaya çalışacağım.
Hmm, dur babama gösterip geliyorum.
Alaca sobe.
Geldim.
Bu kez beni geçmene izin vermeyeceğim Doru.
<laughs> Burada yedek kanatı.
Biraz daha bağırmalısın. Sesin bu mesafeden duyulmuyor.
Peki bu mesafeden yeterince duyuluyor mu?
Bu kez neredeyse başarıyordun Karatay.
Sen de neredeyse doğru ağaca sobelemeyi başarıyordun.
Sobe ağacını geçtin Doru.
<laughs> Ve sobelendin Doru.
Olamaz. Yarışın heyecanından ağaçları karıştırdım.
Belki de sobe ağacına bir işaret koymalıyız.
Bunu biz bir yere koyalım, bizimkiler çöpe atar.
Bu gerçekten güzel fikir Alaca.
Evet ama nasıl bir işaret koyabiliriz ki?
Koymaya ne dersiniz?
Taşlar her yerde var. Bu yüzden daha farklı bir işaret gerekiyor.
Hmm, üç çok iyi olur.
Çocuklar, buna ne dersiniz?
Çiftlik sahiplerinin Sarıcan'dan kaçarken unuttukları halat.
İşte bu işe yarar. Onu sobe ağacının yanına koyalım.
O zaman seni de Sarıcan'ın önüne alalım Doru.
Arkadaşlar her gün spor yaparım.
Ebe olarak seni seçiyorum.
Her gün spor yaparım.
Tamam tamam. Şimdilik kazanmanın keyfini çıkar bakalım Karatay.
Her gün spor yaparım. Birisini koparttım.
<laughs>
Parçaladım neredeyse. Şunu bir yırtalım.
Çiftlik sahiplerinin uzun bir süre buralara gelebileceğini sanmıyorum Teddy.
Ben de aynı fikirdeyim. Sarıcan'a bulaşmamak için bir süre bizi yalnız bırakacaklardır.
Haklısın. Ama yine de tedbiri elden bırakmamamız lazım.
Nasıl?
Üstelik kurtlar da her an tekrar gelebilirler.
Oo, ama bu ayıp. Oğlum kopmuyor lan bu.
Daha ne kadar yürüyeceğiz? Nerede bu muhteşem saklanma yeri?
Aa, kopmuyor.
Sakin ol biraz. Geldik sayılır. Buralarda bir yerde olmalıydı.
Bunu yırttım. Şimdi bunu...
İşte burada.
Aha koparıyor.
Acele et.
Kopardık.
Sen ciddi misin? Muhteşem saklanma yerin bu çürük ağaç mı yani?
Hı, bana güvenebilirsin. Doru bizi burada hayatta bulamaz.
Alaca sobe!
Ah, yetişemedim.
Çok az bir farkla kaçırdın Alaca. Her geçen gün daha da hızlanıyorsun. Sen burada dinlen. Ben bu sırada diğerlerini bulayım.
Gelincik, bu konuk bana hiç güvenli görünmüyor.
Kopardım bunu.
Hadi ama Karatay, orada öyle durmaya devam edersen Doru az sonra ikimizi de bulacak.
Emir, beni izliyorsan sen yarın bahçeye gel.
Tamam tamam, geliyorum.
Orada Ömercan da benim kardeşim de şaşırır. Şu an uyuyor.
Ha, o da neydi öyle?
Sadece küçük bir takıntıydı.
Ses yapmayayım biraz. Ses yapmayayım.
Gir artık kovuğa, ikimizi de yakalatacaksın.
Ah, ah, ah. Gelincik.
Saat on. Birazdan yatarım.
Karatay'la Gelincik hiçbir yerde yok. Bu kez gerçekten iyi saklanmışlar.
İyi ama sen ağaçtan uzaklaştığında bile sobelemeye gelmediler.
Haklısın Alaca. Peki nerede olabilirler?
Ha?
Yardım edin, durduramıyorum.
Aa!
Çok hızlı Doru. Bir ağaca çarpmadan önce onu durdurmalıyız.
Ya daha nehre düşmeden önce. Gelincik.
Nehrin suları bugünlerde çok yüksek, akıntı da çok fazla.
Ben bıçakla bir kesildi.
Kurtlar bu akıntıyla baş edemeyecekleri için bir süre karşı tarafa ulaşamazlar.
Kesilebilir mi bu?
Hı hı.
Oo, kesiliyor.
Bizimkiler karşı tarafta yine yarışıyor anlaşılan.
Oo, kesilmiş.
Nedense biraz telaşları var gibi.
Şuraya bakın isterseniz.
Gelincik.
Gördünüz mü? Bak gördünüz.
Demirkır, yardım edin. Kütüğü durduramıyoruz.
Bak şimdi.
Gelinciğin başı dertte. Koşun.
Hadi hadi. Oha, yürü.
Demirkır, şelaleye çok yaklaştık. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Eyvah!
Oha, yırtılmadı lan.
Doru, hemen alacalı bir halatı al ve hızlan.
Şaka, yırtıldı. Görün. Bakın. Anam.
Halatın bir ucunu buraya fırlatman gerekiyor Doru. Yapabilir misin?
İsterseniz şuradan ikiye bölün. Bazıları istedi. Gördüm yorumlarını. Son, hem de en sonundan kes dediler. Tamam da keseyim de kesilmiyor mu? Bu arada bıçakla oynamayın. Siz...
Hoşça kalın dostlarım. Beni sakın unutmayın, olur mu?
Ay çok acı derim.
Meyve bahçesi sana emanet Karatay. Hiçbir meyvenin ziyan olmasına izin verme. Onları afiyetle ye. Benim yerime de ye.
Hayır. Buna izin vermeyeceğim.
Doğru.
Hemen sırtıma atlamalısın gelincik. Hiç vakit kalmadı.
Ta, ta, tamam, tamam geliyorum.
Buradan da görünüyor değil mi? <laughs> Buradan da görünüyor kesin. Ama
Aferin sana Doru. Akıntıya doğru yüzmeye devam et.
Kayanın üzerine atlayın hemen.
ha, artık göremiyorsunuz.
Başardılar.
Ne oldu?
Ne oldu? Kameraya bakamıyorum. Çizgiler var. Yeter lan.
İkiniz de iyisiniz.
Gelinci, bir daha asla meyve bahçesini bana bırakıp gitmeye kalkma.
Aha bir tane kopardım.
Ve asla çürük ağaçların içine girmeye de çalışma. Hem de benim gibi büyük bir hayvanla birlikte. Asla.
Son olarak bir dahaki sefere yelem yerine kuyruğumu tutmazsan sevinirim Gelinci.
Aha bir tane daha kopardım.
Gerçekten çok acıtıyorsun.
<laughs>
Yandım anam.
Eğlenceli tekrar teşekkür ederim Doru.
<laughs> Yandım anam.
Neyse ki herkes sağ salim kurtuldu.
Elim koptu.
Doru suya atlamadan önce o kaya parçasını görmüştü.
Nasıl durunum ama?
Ne yaptığının son derece farkındaydı.
Biu. Biu.
Cesaret ancak zekayla birleştiğinde faydalı olabilir.
Biu. Ve şu, şu noktayı kapatayım. Anlasam ben bunu.
Neyse ki Doru da her ikisi de vardı. Bu hepimize güven veriyordu.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah sizi koronavirüsten korusun.